Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Faustin'in görevini yapacağız arkadaşlar. Bakalım Faustin bizden ne istiyor? Dallama Faustin. Hiç sevmiyorum ben bu adamı ya. Bas ile bas. Nikom benim. Önceki videoda işte şeyler yaptık. Faustin'in görevlerini falan yaptık arkadaşlar. Aha bu karısı bu arada Faustin'in.
Hello?
Hello.
Uh, is Mikhail home?
No, he's out.
Mihail evde mi? Dışarıdaymış.
Okay. Uh, should I wait outside?
Ee?
No, no, come in.
Oh, thank you.
<laughs> İçeri gir.
You're welcome.
Ee, ne olacak ki? Konuşacak mıyız? Vay vay vay, şu eve bak.
Sit down.
Thank you.
You want some tea?
Çay.
Sure.
Tabii ki ya, ayıp olmasın yani. Tabii diyeceğiz.
Mikhail doesn't let me use this anymore. Says it makes us look like barbarians, uncivilized, like immigrants.
Ne diyor la bu?
Oh, yeah?
Mikail manyak.
I know what you're thinking. It is a bit funny coming from him.
Nasıl denk geldin ablam ya?
<laughs>
Ablam nasıl denk geldin böyle tiplerle falan?
He did not used to be like this.
Eskiden öyle değilmiş.
We were young, at home.
Aa, sonradan kafayı yemiş.
He was beautiful. He was happy. He made me happy.
Allah Allah.
But um, then something changed years ago.
Yıllar yıllar önce.
I never quite knew what it was. So many years I wondered what it was or what was wrong with me.
Yıllar geçiyordu.
I did not see it in him.
iki bin yirmi beşe de girdik ya. Ne ara ki iki bin yirmi dört bitti ya.
Or I changed him.
Vay vay vay.
Life is complicated. I... I never thought I'd live like this.
Yıllar geçiyor arkadaşlar.
No?
When the war came, I did bad things.
Bak savaş anlatıyor.
After the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people.
İnsanlar. Evet.
And you don't worry about your soul?
Ee,
After you walk into a village and you see fifty children, all sitting in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul.
bir köye yürümüş. Vay vay vay. Vurmuşlar mı? Ha. Anlatıyor. Tabii.
God is very complicated. You mustn't give up hope.
Ben Niko'ya umutsuz olma ya.
Huh. I don't know about that.
Vuracağız herkesi.
Привет, Лена.
Привет,
Aha, aha sonunda geldiler ya.
What is that?
Uh...
O ne lan de? <laughs> Ha, bu çayı sevmiyor bu.
You ignore me?
Çayı sevmediğini demişti. Manyağa bak ya.
Stupid bitch! Niko Bellic, baby.
Yazıkla karısına.
Good to see
Anlat bakayım.
Hey, you too.
Ver görevi.
What did you want?
you. I want you to teach people to listen to me.
Ne?
You want him to get us the money.
Fuck the money.
Mikhail, please calm down.
Ee,
We're already in a lot of trouble. I don't know if I can smooth things over with Petrovic.
gizli bir hiç sevmedim ben.
Fuck him and fuck you. Who are you, my daddy? Get the fuck out of my house.
Şu Dimitri'ydi galiba. Ee.
Mikhail!
Get out!
Get out. Kovdu valla.
Oh, what do you want?
Sinirli. Ne istiyorsun lan?
This prig owes me money.
Owns a garage in Chase Point.
<laughs> Puştun.
I want you to pick up a truck. Take it to him.
Ha. Ee?
Call me when you get to the truck.
Kamyona bindiğinde seni arayacağım.
It's in Soter on Montauk Avenue. Go.
Şotor'a git. Şu Türk nasıl okunuyorsa artık bilmiyorum.
Get out of here.
Manyak. Hadi bakalım. Bugünün ilk görevini yapalım arkadaşlar. Faustin çok değişik adam ya arkadaşlar. Baya çok değişik değişik hareketler falan yapıyor falan. Çok acayip adam. Çok acayip. Önceki video arkadaşlar düşündüğümden az izlendi. Eğer önceki videoyu izlemek istiyorsanız videonun sonuna doğru ya da işte kartlara falan koyarım. Oradan da izleyebilirsiniz ya da kanalıma girerek de yani. Her türlü bulabilirsiniz. Anam Niko sakin ol. Önceki bölümde de herhalde şey motordan hep düşüp durdum ya. Şöyle bir ön kaldıralım. Yok arkadaşlar böyle bir şey olmadı. Lan ön kaldıralım dedik. Motordan düştük. Neyse arkadaşlar. Oyalanmadan hemen mekana gelelim. Allah ne yapıyorsun Niko? Evet arkadaşlar kazalı belalı geldik mekana. İki defa düştüm motordan ya. <laughs> Allah Allah neyse binelim. Evet arayalım, dur arayacağız dediydi. Ee hadi anlat bakayım ne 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 edeceksin?
Mister Faustin, I have the truck.
Kamyonu aldı.
Drive it over to the garage on the corner of Guantanamo and Windmill.
Tamam.
Park up inside.
Sure.
Tamam.
What am I delivering?
When it's inside, trigger the explosives.
Ne test? Bomba mı?
Should blow up good. Maybe be careful on the drive over.
Ana. La.
It's pretty volatile stuff.
Bomba yüklü araca bindik la.
Explosive! What the fuck?
Lan oğlum bombalı araba kullanıyoruz. Bombalı kamyonet. Çekil la, patlayacak araba. Tıt tıt tıt. İçinde bomba var la. Açın yolu. Bombacı kamyon. Bombacı kamyon deyince aklıma da bombacı mülayim geldi ya. Ah gidiyordum. One mile turn left. G P S var la. Ne güzel anlatıyor. Anam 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 çekil lan. Allah Allah hemen önüme kırıyor manyak. Şu trafiğe bak ya. Neyse. Ya arkadaşlar çok acayip şeyler oluyor şu an. Çaktırmayın şu an bip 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 diye sesler geliyor. Çekilin. Çekilin ya lan, patlayacağız. Vallahi patlayacak. Bum diye patlayacak. Allah! Lan ışık yanıp sönüyor lan. Aranıyoruz ya. Oğlum ışık yanıp sönüyor lan, patlayacak bak. Çarptıkça patlama şiddeti artacak. İnşallah polisten kurtuluruz ya. Hadi hadi yok ol ya. Çıktık çemberden. Aç şu yolu. Hayır. Oh yırttık. Roman ne yapıyorsun?
Nico, it's Roman. We should go and get drunk together.
Yo meşgulüm Roman.
Roman, I'm nervous enough about driving a truck full of explosives around the city for Mikhail Faustin.
Evet.
He's out of control.
Altımız edeceğiz vallahi.
Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up.
Vallahi uçarız havaya.
Catch you later, cousin.
Görev yaparken de arıyorlar. Öyle bir şey yapmışlar. Da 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 sakin. Şu ışık yanıp sönüyor insanlar falan. Polis falan insana korkmaz mı? Şey etmez mi? Ne derler? İhbar etmezler mi? Aç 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 yolu aç. Adamı ezdim inşallah. Polis şey etmez. Tamam geldik mekana arkadaşlar, kazalı belalı bir şekilde. Baba polis bak dibimde arkadaşlar.
Ne diyorsun la? Kaç! Topuk topuk koş koş! Kapıyı bu bakma kapıya. Anam patlayacak valla. Boom! Şu iki adam. Oy öldüler lan oradaki yayala. Oo güzel bir patlama sahnesi. Ortalık karıştı arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Bölgeden uzaklaş. Tamam. Abi abi ne oldu ya? Allah Allah kim patlattı ya?
Kenny, look, the garage!
Kendi kendi yok. Her şey gitti. Her şey gitti. Bu kesinlikle kaza değil tabii ki de. <laughs> Eee, ilk görevimizi yaptık. Havaya uçtu arkadaşlar. Anam anam anam. Faustin hallettim lan.
I've blown the place up, but don't pull that shit on me again.
Ha? Allah Allah.
Maybe I don't want to drive around while sitting on an atom bomb.
Evet.
I thought you were the ice cold killer.
Bum diye patlayacaktık ya.
I thought nothing scares you, man. Pussy. Hasn't anyone got any balls? You and Dimitri, you'd be nothing without me.
Ya bir yürü git manyak.
Nothing. This is how...
Ücret ödeyelim ya. Hadi bir günde dürüst olalım. Al. beş dolar. Action olmasın bugün de. E görev kalmadı. Bitti mi oyun? Yok lan ne oyun bitecek. Birini arayacağız. Roman'ı falan arayalım arkadaşlar. Görev verir. Roman.
Nico, it's Roman. I was talking to Brucey.
Ha Bruce ile konuşuyor.
He is a good friend of mine.
Ha o şey steroidli adam.
Be a good friend of yours too, if you let him. Anyway, he's got some work and we are in need of money. Meet him at Brucey's Executive Autos on Mohanad in East Hook.
Aynen.
If Mallory calls you, we are bowling together.
Ha.
See you later.
Birlikte bowling oynuyor. <laughs> Evet çok değişik adam ya. Ya Bruce'ye gitmek yerine o şu D görevi ne? Dimitri mi acaba? Dimitri'yi merak ettim ben. Mesaj geldi dur hatta. Konuşmamız lazım. Freddy Stand Boardwalk'ta olacağım. Arkadaşın Dimitri. İyi bakalım hadi arkadaşlar Dimitri'nin yanına gidelim. Sonra devam edelim. Şık. Selamun aleyküm. Mekana geldik. Usta ve Molotov. Aha Dimitri. Otur bakayım. Selamun aleyküm Dimitri. Ne istiyorsun? Ne anlatacaksın?
Dimitri,
Hey,
Dimitri. Hey.
sit down.
Götürelim bakalım.
what's the problem?
Nedir?
What do you think?
Problem nedir?
Mikhail, Mister Faustin.
Ha. mister Frost.
Uh-huh.
<laughs> Nasıl koşuyor lan? Hop cigarayı da yaktı. Ee?
You're given a choice. Kill your best friend or die. What do you do?
Oha. Faustin'i vurmak istiyor kesin.
There is no way out?
Not now. Not after you killed Petrovic's son.
Şu an yok.
You don't have any family.
Ee?
You could run.
Aynen.
Wherever you go, people will find you if they want to badly enough. And for this they want blood.
But you and Mikhail, you have so much history.
Hmm. Aynen.
Sure.
Geçmişim var.
Well, I killed the boy, so they want me too.
No. I told them you were a hired gun.
Nasıl?
And they said as long as you were the one to kill him, you'd be spared.
So that's the way it is.
Nasıl yani? Çözüm yolu yok mu?
Yes, that's the way it is.
Çözüm yolu bu. Ha, işler karmaşıklaşmaya başlayacak arkadaşlar.
He'll be leaving his house in a little while and heading for the club.
Ananı avradını.
Meet you.
Abo. Faustin'i
You know, if there's one thing I have learned, it's that we must obey the rules of the game.
vuracağız.
We can pick the game, Niko Bellic, but we cannot change the rules.
Ee? Niko Bellic. Kuralları değiştiremezmiş. Tamam.
See you later.
Sayalata. Faustin'i vuracağız. Kanka ananı avradını arkadaşlar. Oy baya baya değişik bir görev yapacağız. Vallahi Faustin'i vurmaya gidiyoruz. Vuracağım Faustin seni. Oo, oyun niye böyle karardı lan? Oyun şey rengarenklik gitti lan oyunda. Niye böyle oldu? Harbiden G T A dörtte böyle bir acayiplik var arkadaşlar. Oyun şey ne derler, soluk renkli ha. Siyah beyaz gibi sanki. Şuna bak lan. O bayağı değişik oldu lan. Görevdeyiz diye mi acaba öyle oldu? Mekana geldik. O ne lan? Şu kadın posteri gibi bir şey var lan. Erkeğe benziyor. Neyse. Faustin'i vurmaya. Aha. Ona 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 ona. Yok edeceğiz. Canım az ama mesaj geldi. Niko, hata yapma şansımız yok. Mikael tehlikeli bir adamdır. Kulübün yanında seni koruyacak bir şey bıraktın. Arkadaşın Dimitri. Arkadaşın Dimitri. Ya bu Dimitri'ye de güven olmaz ya. Yakın arkadaşını şey diyor, satıyor. Sat. Aa, çelik yelek bırakmış. İyi yapmış, helal olsun. Bak bu iyiymiş. Bak bende ihtiyaç vardı çelik yelek. Bu arada arkadaşlar iyi oldu. Evet arkadaşlar, görevimizi yapacağız. Aha, sinematik girdi. Selamun aleyküm Faustin. Vurmaya gelmişim seni.
Niko.
Niko.
Niko Bellic.
Ne kadar? Herkese Niko Bellic adımız soyadımız diyor ya.
You and Dimitri are taking over, no? This is not about taking over!
Aha.
You brought this on yourself!
Seni vuracağım oğlum.
You pushed things too far!
Aynen.
You would be dead if it wasn't for me.
Yürü git lan.
That is what Dimitri wanted when you killed Vlad.
Ee, sen de kötü adamsın.
Dimitri,
Dimitri.
my brother.
E seni sattı o şu an.
You see this?
Seni vurmamız için anlattı.
This statue says we are brothers for life.
An işte vurmam için gönderdi zaten Dimitri beni.
And now he betrays me. You didn't give him a choice.
Evet, ihanet ediyor. Ee, ortalık karıştı vallahi, ben de anlamadım olayın ne olduğunu.
You should have been told.
Ama Faustin'i vuracağız.
No one, not Dimitri, not anyone tells me to come.
O kesin. Der.
You think Dimitri would have survived prison without me? He'd just be some prison queen had I not been there.
Yani nereden bileyim ya, Allah Allah.
Meat for some tin monkey.
O beni ilgilendirmez kardeşim. Seni vuracağım.
I am not dead yet.
<laughs> Öleceksin işte. <laughs>
Some are still loyal to me.
Şu iki hıyar mı? İki, iki, iki kurşunla gider bunlar, haberin olsun.
Guards! You
Hayt! Haydi kankalar, silahlarınızı çıkarın. Çatışma zamanı beyefendiler.
People, help me!
Ne yapıyorsun lan?
Faustin!
Hayırdır lan? Dayı! Lan! Bu bu arada iyiymiş lan. Ne güzel tarıyoruz lan. Para para para, dur, paralar da önemli arkadaşlar. Para önemli. <laughs> Oğlum bayağı para var lan buralarda. Neyse gidelim. Lan! Hayırdır birader? Bunda da bayağı para düşüyor. Neyse biz Faustin'e odaklanalım. Anam. Gel lan buraya. Oğlum ne güzel rahat rahat sıkıyorum lan.
Not the other way around.
Oh. Dimitri bana da düşman olacakmış.
Convictions. I have only done
Acız. Geber. Gebermiyor. Sinematik mi girecek lan? Reloadla reloadla.
you. Too kind.
Evet.
That's what I was. Too kind.
Anlat bakayım.
I led the snakes into the nest and they destroyed everything.
Silahını da alayım da. Vuruyorum.
Now
Hadi. Güle güle. Hadi Faustin, bir daha görüşmemek üzere. Uy. Boom. Tamam, bayağı iyi görevdi arkadaşlar. Eee, yağmurlu hava falan.
Any more?
Ha, aynen. Allah. Dimitri'yi arıyoruz arkadaşlar.
Faustin is dead.
Evet.
You did a good thing, a hard thing, but a good thing. Hopefully this will mean peace with Petrovic.
Ee, vay Faustin'i vurduk lan. O manyak adamın tekiydi. İyi oldu vurduğumuz. Hiç sevmedim zaten. Ne yapıyorsun lan? Ver lan arabanı, bu yüzden artık benim araba benim oldu.
Stay calm, lady.
Ya şu Bruce'i hıyarına bir gidelim mi arkadaşlar ya? Merak ettim. Bir gidelim bakalım Bruce'i ne diyor, nasıl biri, hıyara mı benziyor, mala mı benziyor bakalım. İlk bir görevini yapalım.
I'm sorry.
Aa. Dimitri'yi arayıp henüz Petrovic'le konuşup konuşmadığı öğrenebilirmişiz. Arayalım bakalım, dur merak ettim ya.
Dimitri, you got my money?
Para aldın mı?
I have it! Meet me at the warehouse on Mahanek in downtown Broca.
Almış.
Come along.
Yalnız gelme. Lan.
Tezgah lan bu.
Ne, nerede buluşacağız? Görev açılmadı şu an. Şu an görevler gitti. Haritaya bakalım dur. Aha dur, telefon çalıyor. Little Jacob dostum benim.
All right, my brother.
Adamın dibi ya.
Me and them Russian them seriously vexed with you.
I only pissed off one. He's dead. I'm going to meet Dimitri to collect on the hit.
Ee, Dimitri ile buluşacağım evet.
Yo, Nico, you better watch your back, you know. Me know you're wicked, but them boys want some dog heart, you know.
Arkanı kollansa niye dersin?
I'm not afraid of him.
Tabii ki de.
Yeah, what eyes can't see, the heart can't leave at, you know. They come with you. Where's the
Aa.
A warehouse on Mohanic.
I know the one.
Evet, depo depo.
I see around the back.
Tamam Little Jacob Reis. Yalnız gel dedi bak Dimitri. Bak yalnız gel dedi arkadaşlar. Bir de vurguladı. Yalnız gel diye. Bakalım neler olacak, çok merak ettim lan. Depo burasıymış. Dur, çok önemli bir görev olabilir arkadaşlar. Harbi bakalım ne olacak ya. Bu Dimitri'de bir şey var gibi. Oğlum bak bu lan nasıl mekan lan?
Dostum benim adam gibi vallahi bak şansa bala iyi ki aradım aradı. İyi arkada bekle tek başıma ha, tek başıma sayılırız. Arkada o gözlü.
Hey, Niko. Glad you could make it.
Yes. You got the money?
Parayı aldın mı lan?
Sure. But I just wanted to say how grateful me and my bosses are for what you did.
Eee?
Good.
Yes.
Yes.
And I just wanted to check something with you.
Neyi kontrol edeceksin lan?
Okay.
Anlat. Oğlum ne oluyor lan? Çok değişik konuşuyor bu Dimitri.
You are Niko Bellic, correct?
Ne yapıyorsun lan?
What is this?
And you used to work the coast in the Mediterranean, smuggling people into Italy.
Oğlum bir şeyler... İnsan kaçakçılığı ha?
I don't know what you're talking about.
But you messed up and left a lot of bad debt.
Oha!
You left a good friend of mine out of pocket.
En iyi arkadaşı zararda bırakmış. Kim bir şey en iyi arkadaşı?
Hello, Niko.
Kim lan bu?
Hello, Mister Bulgarin.
Eyvah!
Where is our money?
Paramız nerede mi? Ulan Dimitri'ye bak.
I don't know. I didn't rob you.
Really?
Oğlum ne oluyor la?
We were busted a mile off the coast. I had to swim for my life. I don't know what happened. I nearly drowned.
Aa, wow, olaylar yaşanmış arkadaşlar.
My heart is bleeding.
I did my best! I didn't fuck up!
Убери его!
Ne oluyor lan? Eyvah! Gel Jacob gel. Lan! Hayırdır lan? Jacob. Adamın dibi Jacob.
Join yourself!
Oğlum fena karıştı. Dimitri pezevengine bak lan. Puşt. Şuna bak lan. Tut tut tut. Hop yeleği aldım. Jacob kendine iyi bak ha. E, ne yapacağız oğlum? Sıkıntı yok. Ay. Nerede lan bu adam? Aynen Jacob. Aynen Jacob, bunlar şerefsiz. Molotov var orada. Hayırdır lan? Rastana rasta gücü. Biraz karakter yavaş hareket ediyor. Lan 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 lan. Orada medik ilk, ilk yardım gibi bir şey var. Ee, bayağı çatışma çıktı arkadaşlar. Tamam, çatışmalı görevlere geldik. Şurada yukarıda bir dingil var. Hemen onu vuralım. Hayırdır lan? Oğlum Dimitri'ye bak lan. Manyak. Bu manyaklara bak lan, nasıl geliyorlar. Aha bak kaçıyorlar. Kaçmayın lan. Ne oldu lan? Eyvah eyvah. Jacob kendine iyi bak ha. Ben hemen şuradaki dingilleri bir etkisiz hale getireyim. Tamamdır. Polisler var. Polisleri de vuracağız. Polisler nerede lan? Ha tamam. Sanki yakın gibi gösteri gibi oldu arkadaşlar. Salam ulan. Reload. Bir tane polis kaldı. Hop. Tamam. Kaçalım. Topuk. Polis arabasıyla kaçalım. Tamam. Ayım ayım merak etme lan. Bunu kapat. Nasıl kapanıyor lan? Ha, G'ye basıp kapatılıyor. Aynen.
Lose them.
Yo, who fucked up the game back there?
Aynen lan, dur lan.
What went wrong?
I don't fucking know, and I can't think about it now.
Bilmiyorum lan. <laughs> Vallahi benim tek
I need to shake these fucking pigs.
Bad just a whole of man down.
bildiğim Dimitri şerefsiz çıktı.
You're right you said, you know, Nico.
Zaten tipinde meymenet yok. Şerefsiz Dimitri. Dimitri'ye bak ya. Ray Bulgarin mi ne? Öyle bir adam bir şeyler olmuş. Önceden olaylar olmuş. Onu getirmiş. Ay anasını. Ay. Ortalık elli altı oldu.
Forward back at the cafe now.
Tamam.
Yeah, I need to block up some more.
<laughs> Biraz zayıflamam lazım. <laughs> Jacob, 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 Jacob. Helal lan Jacob kurtardı vallahi bizi. Helal olsun.
Just that's our car.
Jacob olmasa ayvayı yemiştik.
I told you Dimitri is a snake in the grass.
I didn't know that Mister Bulgarin was here in Liberty City.
Yılan.
If I could have killed them all then and there.
Ha.
Just chill, Nico, man. One at a time. One, one cocoa fill basket.
Aynen.
See? We find out where Dimitri is, then bam! Take the rest of them out.
Sonra da onu vururuz. Aynen.
Just keep your head down until then.
Dimitri'yi vuracağız.
Fucking Dimitri.
Merak etme.
Made me kill Faustin, then he sell me down the river.
Ha.
Just cool, Nico. The boy is a jenna, you know, see?
Ha.
He's gonna make his own downfall.
Öldürttürdü bak.
The higher the monkey climb, the more him expose him backward, you see it?
Doğru.
I will bring Dimitri down myself. I promise you this.
Aynen. Ulan Dimitri. Ulan Dimitri.
What you doing?
Ray Bulgarin'le olaylar yaşanmış yıllar önce arkadaşlar. Liberty City'ye gelmiş. Vay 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 vay. Dimitri. Dimitri hıyarına bak lan. Çok acayip şeyler oldu ya.
I'm gonna speak to Batman.
Aha.
You keep on the low, call Roman and get out of this place.
Batman'la konuş. Roman ara.
Hey, thanks for your help, Jacob.
Tamam. Eyvah.
One love, my brother.
Allah. Fırtına falan çöktü lan. Durum bildirmek için hemen Roman'ı arayalım arkadaşlar. Ortalık elli altı oldu. Ara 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 ara. Roman'a ayvayı yedik la.
Please come and meet me in the alleyway off of Hopper Street.
Eyvah, gene bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Roman, what are you doing? Why are you whispering?
Neden fısıldıyorsun la?
Well, I'll be there soon.
Ana! Ne oluyor lan? Çok acayip şeyler oluyor. Hemen Roman'a gidelim. Selamun aleyküm. Roman neredesin? Ne yapıyorsun lan? Ha? Roman neredesin lan?
Roman.
Roman? Roman neredesin?
Roman, where are you?
Sıkıştın mı? Oğlum sen salak mısın?
Shit, man.
Bagajın içine niye girdin lan manyak?
What are you doing in there?
I got scared. People started calling the house and hanging up. You weren't answering your phone.
Ee?
What happened?
We've got a big problem.
Evet.
Dimitri was not a man of his word.
Çok sıkıntı.
So we're dead.
Evet, şerefsiz Dimitri.
More or less.
Aynen.
Everything was fine before you.
Yes, yes.
Fine, and now this?
Polis arabasına bak lan. <laughs>
Thank you. Thanks a lot!
It's Vinny.
Sakin ol Roman, Allah Allah. Olan oldu.
What's done is done.
Yes, but there's a bigger problem.
Aha dediğin dedi vallahi.
What?
That guy I owed money to, Bulgarin.
Evet. Aynen.
Yes, guy in Europe who lives by the Adriatic.
Borçluymuş bak. Şimdi burada yaşıyor.
Yeah, he's here now.
Çok.
I'm sorry.
Vallahi ayvayı yedik.
I've ruined your life.
No, don't be like that. We, we can find a way out of this. Bunch of idiot
Aynen.
I will kill every one of them.
Russians. No, that's exactly what you won't do.
Aynen.
We don't have time for revenge.
Vurman lazım.
We can't afford it.
Vurmazsan onlar bizi vuracak.
What can we afford?
Roman.
Uh, we can let Low and start over. Please.
Ne edeceğiz?
Let's go back to the apartment.
Eve döneceğiz. Eee, iyi dönelim.
We can pick up our stuff and then get out of here. I'll call Mallory. She might have somewhere we can hide out.
Tamam. Roman'ın dairesine gideceğiz arkadaşlar.
Damn!
Sakin ol Roman. Ortalık karıştı vallahi. Niko'nun borçlusu Bulgarin. O borçluymuş demek ki.
Hey, beautiful.
Borcumuz var demek.
Um, listen, me and Nico are in a bit of trouble.
Ne yapıyor lan? Konuşuyor vallahi.
Um, need to get out of Broker a few days.
Broker'dan çık. Pardon Roman, konuşmanı devam et.
Any of your cousins have a place we could use out in Bohan? Oh, you're an angel.
Var mı? Ee, varmış bak.
Beautiful and kind. I love you.
Başka yere gideceğiz arkadaşlar.
We'll see you there. <sighs>
Boğuna mı ne gideceğiz?
Maybe things are not so bad.
Oy, ortalık karıştı vallahi.
This I did not expect.
I was thinking about getting out of the cab business.
Anam dikkat gidin lan.
Last night I had a dream.
Really?
Yes, you and I had a place of our own. A place where people come to eat and relax.
Hmm.
A classy place.
Ay ya.
None of this fast food diner bullshit.
Ulan.
We own a real restaurant.
Araba tütüyor bildiğin arkadaşlar.
Tavern is a place of distinction, you know?
I can't see myself settling down.
Not now, but in the dream you've met the right woman.
Ee?
She's beautiful, pure like my Mallory. In the dream, Mallory and me are married and this dream is a fresh beginning.
Roman bir araba değiştirelim Roman. Ver lan. Yok yok dur lan.
All I know is we have to get as far from Dimitri and Bulgarin as we can.
Evet, uzaklaşmamız lazım.
We will.
Ondan önce bir şu hıyar.
But I have left something important at the apartment. Something I must show you.
Ya ver lan arabanı. Ulan arkadaşlar, taksiyi niye yolcu koltuğuna ben? Ayıp olur şimdi, Roman gariban gibi gözükürüz. Al değiştirdik. Devam. Eve doğru yaklaşalım arkadaşlar. Yaklaştık galiba baya.
What the hell?
Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Lan yangın gibi bir şey gördüm lan orada. Lan ne oluyor oğlum? Yangın var. Ananı avradını, evi yakmışlar lan. Lan ev yanıyor.
Fucking burning! The whole place!
Ulan Dimitri'ye bak lan.
I've got to go in.
Evi yakmış.
I've got to get something.
Leave it, cousin. This place is gone.
Aha ev gitti lan.
Fucking burnt it, Nico!
Anam arkadaşlar. Ulan şerefsiz Dimitri'ye bak lan. Şerefsiz Dimitri.
How long it took me to get a place of my own? You got off the boat and I was here for you.
Oğlum dükkanı da yakmıştır.
I know you were.
I got here and I had nothing.
Taksi durağını da yakmıştır.
Nobody. I worked my way up from the fucking dirt. Jesus, it's on fire.
Aa, bu da yanıyor la.
Fuck! I got nothing left.
Hayda.
Not my home, not my business, nothing.
Ulan yanıyor
They took it all.
I'm sorry, Roman.
valla.
I'm really sorry, but we have to go.
Ulan Dimitri.
We'll meet Mallory and Bohan.
Seni var ya vuracağım bak.
Still have her.
And you, for all the good you've done me.
Sus lan sen de, Allah Allah. Olan oldu ya. Roman'a bak ya. Oğlum evi yakmışlar. Taksi durağını yakmışlar.
Do you know how long it took me to get set up here? You don't, because it was easy for you. You had it all from From day one. It took me months to get some cash together.
Ee,
Finally, I bought a cab, and then another. Then I got the depot.
sonra bir daha almış, sonra bir daha almış.
I slept under my desk at that place for over a year. Then I got the apartment. The apartment you thought was so shitty.
Hmm.
Well, it doesn't matter. Now, now it's gone, along with everything else.
Tamam.
I said I was sorry.
Tabii ki de ya, Allah Allah.
You have a lot to apologize for.
Bilerek mi yaptık? Ben mi yaptım Allah Allah.
Since you got here, I've had my computer smashed. I've been beaten up.
<laughs>
I was kidnapped and then shot in the stomach.
Camdan vuruldu.
My apartment got burned down and so did my business. Things have been going so great. Just great since you showed up.
Ulan biz bize laf atıyor.
You remember that time when we went to the bar back home and found it razed to the ground? Just a pile of rubble.
Ulan Roman.
Everything smashed.
Hmm.
Except for that one bottle of vodka.
Yeah, we sat down and finished it off there and then. Wait, wait, I don't want to talk about back home.
Ne oluyor lan?
We're here in America now, and I should be thinking about my life here.
Amerika'dayız aynen.
My life, which is ruined. Just drive. Shut up and drive.
<laughs> Ulan Roman'a bak ya. Aa.
Hey, beautiful. What's up?
Kimle konuşuyor lan? Ha şeyle, Mallory ile değil mi?
No, what do you mean? I haven't been crying since my allergies.
<laughs> Hala.
Nico's wearing this new cologne. <laughs> Yeah, trying to impress Michelle or something. They're coming to your cousins.
Ne diyor la bu?
Are you there? Great. See you in a bit, beautiful. My dream? It was just that.
<laughs>
A dream. I can't have the tavern now. I have nothing to buy it with. I, I have nothing.
I told you, you still have Mallory.
Yahu yürüyün gidin ya.
But I wanted to really have her.
Durdum.
I wanted to marry her.
Hemen de şikayet ediyorlar.
You can still do that.
I had bought her a ring.
Aynen.
That is what I wanted to show you. It was a beautiful ring. It was, <laughs> it was worthy of her.
Bu yüzük.
Now I have nothing. <laughs> Come on. Oh. Roman, pull yourself together.
Ne yapıyorsun lan?
You've been here before.
Kendini topla diye.
Positive mental attitude. Come on.
<laughs> Çok tuhaf adam ya Roman.
At least they want me dead and not you.
<sighs> I do not think it will be much difference to them, Niko.
Evet.
One dead Bellic will give them a little bit of happiness while they wait for next.
O da var.
I do not care, though. We are in this situation.
Polis de peşimizde.
We must deal with it. Bring on Bohan.
Okay.
Hadi Boğan'a geçelim. Geldik bile. Vay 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 vay.
Here we are, beginning of our new lives.
Mekana bak. Yeni başlangıç ha.
Again.
Bakalım ne olacak. Eve bak lan. E- eve bak. Evi gösterin lan. Eve, ya, eve bak lan. Vay vay vay. İdare eder. Güzel güzel.
So bad? <laughs> I mean, I don't think we'll be impressing women with our wonderful hot tub, but uh, this looks okay.
Yo değil. <laughs>
Yes. Great.
Oğlum sen niye sırıtmaya başladın lan?
Come on, what's, what's wrong?
What's wrong? What's wrong? Where should I start? All right, I'll start with you. What's wrong with you?
Senin sorun ne lan?
Fifteen minutes ago, you were cowering in fear because you didn't know what was going to happen.
Aynen. Ağlıyordu vallahi.
Now, you know everything is shit, and you're going to be killed, and you're all cheerful.
Şimdi ne yapıyorsun? Sırıtmaya başladın.
I don't get it.
He.
I guess I'm an optimist.
An idiot, not an optimist.
Vay vay. <laughs> Optimist.
I was born a broker anyway.
<laughs> Değil salak diyor.
I'm glad you turned up and made some Russian killers burn down my home and business.
Ee.
Oh, yeah, thanks, Niko.
<laughs>
Thanks a bunch.
<laughs>
Is that better?
March!
Aha.
Thank God you're okay.
Mallory.
Mwah, mwah.
<laughs> İkiniz
Both of you.
We're fucked.
de.
We're broke and on the run.
Ayvayı yedik.
No, I'm from up here, Niko. I know a bunch of people who might be able to help out.
Ha.
Why don't you come and meet me at the community center later on? I gotta go to work.
Allah Allah.
Bye, Papi. Mwah.
Papi.
And have a shower. You smell a little, um, mature.
<laughs> Evet. Yeni başlangıç ha?
So, I guess we start again.
Aynen.
Sure.
Tabii.
I'm going out.
Çıkalım dışarıya. Aç kapıyı Niko. Roman'a bak lan. Vay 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 vay, şarkı nasıl değişti. Bugünkülük arkadaşlar görev bu kadar olsun. Bayağı değişik olaylar oldu. Şerefsiz Dimitri bizi tuzağa düşürmüş. Şerefsize bak ya. Sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız lütfen on like atmayı unutmayın. İnşallah bu serimiz izlenmeleri artar. Şöyle on like de hemen gelirse sürekli G T A dört çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Little Jacob bize like atmış, hemen bakalım. Ya hala it kalpli Dimitri'ye kızgınım. İt kalpli. <laughs> Becerilen biri o falan filan, başını dikkat ol diyor, rahat diyor. Tamam şerefsiz Dimitri. Vallahi Dimitri şöyle vuracağım bak. Ortalık karıştı arkadaşlar. Şöyle bir koşarak şey edelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda like atmayı unutmayın. Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Vallahi geliyor polisler lan.